İyi pazarlar. Bugünkü konumuz kurumsal yatırımcı takası artarken fiyatları kayda değer değişmeyen hisse senetleri olsun istedim. Ve bunun için Fintables'ın yenilenen radar kısmını kullanacağım. Bakın hisseler kısmı. Burada benim uzun zamandır istediğim bazı filtrelemeler vardı. Hem onlar geldi hem de çehresi de değişti radarın açıkçası. Hemen filtre kısmını açalım burada. Kurumsal diyoruz. Kurumsal dediğimizde kurumsal takas oranı değişimi ve kurumsal takas oranı çıkıyor. Ben burada en az bir yüzde on beş kurumsal takası istiyorum. Filtreyi ekledim. Bir de değişim isteyeceğim. Son bir ayda şunu değiştirebiliyorum bakın. Son bir ayda kurumsal takas oranı artsın, üst sınır olmasın ilk etapta. İşte sıfırdan yüze yeter ki artsın dedim. Sonrasında getiri tıklayayım. Getiride de son bir ayda işte yüzde onun altında kalsın getiri. Ve burada farklı filtrelemeler de geldi demiştik. Fon dediğimde bakın fon dediğimde şirketi tutan fon sayısı, yani o hisseyi elinde bulunduran fon sayısı. Biliyorsunuz bazı hisselerde hiç yatırım fonu olmuyor maalesef. Bazılarında da inanılmaz yoğunlaşmış bir şekilde oluyor. Ben burada en azından iki ya da üç diyelim. Alt sınır üç olsun. Yani en azından üç fonda o şirketin hissesi bulunsun. Tabii çok ya da az şeklinde bir filtreleme yok ama zaten içine bakıp bakabilirsiniz. Buradan hemen tıklayalım. yüz beş tane hisse çıktı. Önce bir şunların kurumsal takas oranı değişimlerine göre sıralayalım. Patek, Altınay, Kristal diye gidiyor. Ama burada mesela ciddi artışlar, yani yüzde kırk artış mesela. Bu olası bir artış mı? Bakın son bir ayda yüzde kırk. Altınay'a tıklayalım. Altınay'da bu yüzde kırklık kurumsal yatırımcı takası artışı nasıl gerçekleşmiş? Bakın kurumsal yatırımcı takası neyden nereye çıkmış? Evet, yüzde on beşin üstüne çık-, üstünde olduğu için zaten, e, şeyde çıktı. Yani filtrelemede çıktı. Bakın şu an yüzde yirmi dörtmüş. Ve artış bakın bir anda gerçekleşmiş. yüzde on altıdan yirmi üç. Demek ki burada başka bir şey var diyeceğiz. Hemen akışa tıklayalım. Bakın şurada on yedi Kasım Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Altınay şahsi portföyünde bulunan yedi milyon otuz beş bin adet payı yatırımcısı olduğu serbest özel fona altmış bir lira kırk beş lira ortalama fiyatla devretti. Yani aslında yeni bir alım değil bu. Bireysel yatırımcı takasındaki payları kurumsal yatırımcıya kendi fonuna devretmiş burada. Kendi adına açılmış bir fon, öz serbest özel fon. O yüzden yani bu tarz şeyleri de elememiz lazım. Yani elememiz derken bu hisse yükselmez anlamında değil. Tahtada yapılan bir alım yok. Tahtada işte kurumsallar, yatırım fonları, emeklilik fonları, yabancı, e, onların alımları yok anlamına geliyor. E, onun dışında şu Patek'te de bakın çok çılgın bir yüzde seksen altılık bir artış var. Bunu da belki irdelemek gerekir. Ama biz şunu şöyle çözmeye çalışalım. Şu kurumsal takas oranını sıfırdan yüz değil de işte yirmi, yirmi beşe otuz yapalım mesela.
otuz yapalım ki çok afaki artışlar olmasın. Şimdi ne çıktı? Kristal çıktı. İşte Teknosa, Hatsan, e, Seymen diye devam ediyor. Şu an bu arada bu filtrelemelerde son çeyrek finansallarıyla ilgili de bir şey yok. Yani bunları da mutlaka temel tarafta baktığınız noktaları koyabilirsiniz. İşte popüler filtreler e, filan var. Fiili dolaşım oranları e, filan. Hepsini koyabilirsiniz. Ama bu videonun konusu kurumsal takas oranı değişimleri. Kristal'e tıklayalım. Kristal son bir ayda yüzde bir performans e, sergilemiş. yüzde birlik bir getiri sunmuş. Son altı ayda fena olmayan yüzde elli dokuzluk bir e, getirisi var. Yılbaşından bugüne oldukça iyi, yüzde doksan altılık ve son e, bir yılda yüzde doksan dokuz ama öncesinde oldukça kötü bir dönem geçirmiş. Bakın son üç yılda yüzde elli yedide kalmış. Son beş yılda da yüzde beş yüzlük bir e, getiri sunmuş. Hemen Kristal'e tıklayalım. Kristal'de neden takas e, aslında bunun nedenine de bakmamız gerekiyor. Bakın kurumsal yatırımcı takası hala çok yüksek değil. Yani o listelerde çıkması çok zor değil Kristal'in. Çünkü işte yüzde on beşten on dokuza geldiğinde zaten inanılmaz bir şey oluyor. Ki Ekim ayından beri artıyormuş bakın kurumsal yatırımcı takası. Son üç aylık değişimde kim var? BOFA yatırım fonları, Citibank yabancı buradan kaynaklanıyor gibi. E, aylıkta da e, BOFA, Citibank ve T E B, e, T E B'i görüyoruz. Haftalıkta ise yine BOFA'yı görüyoruz. Evet, BOFA, Türkiye İş Bankası, Tera. Günlükte de Tera, BOFA, Osmanlı Yatırım diye gidiyor. Böyle bir durum. Son çeyrek finansallarına çok kısaca bakalım. E, beklentin, beklenti gerçi Kristal için çok beklenti raporu paylaşıldığını zannetmiyorum e, aracı kurumlarda. Ona da bakabiliriz ama e, şimdilik gerek yok. Fiili dolaşım oranı oldukça yüksek. yüzde seksen dokuz virgül kırk bir. Piyasa değeri de iki nokta bir milyar T L'ymiş. Ama benim bahsetmeye çalıştığım şey bu videoyla kurumsal yatırımcı takas oranı değişimlerinden bir ipucu bulup sonrasında şirketi araştırabiliriz şeklinde ifade etmeye çalışıyorum. Teknosa'yı açalım şimdi. Teknosa'da da kurumsal yatırımcı takası nasıl artmış? Hemen bakalım. Bakın böyle bir artış olmuş. Ekim'den sonra yine ama onun öncesinde yine bu seviyelere yakın kurumsal yatırımcı takas oranı varken oradan düşmüş. Şimdi tekrar artıyor. Son üç ayda fark diye e, burada görebiliyoruz. E, T E B yatırım finansman diye gidiyor. Deniz Yatırım, fark, ya farkın birçok nedeni olabiliyor bu şekilde fark gözükmesinin. Onu da ifade edelim. E, burada hemen Teknosa'nın da son finansalları yine zarar gelmiş. E, bu tabi zarardan kâra ne zaman geçer? Belki bu e, daha fazla takip edilecek Teknosa'da. Bir de tabii perakende, teknoloji perakendeleri uzun zamandır iyi değil. E, oradaki geriye dönüş belki takip edilecek. Piyasa değeri de beş milyar T L'ymiş Teknosa, Teknosa'da. Fon pozisyonlarından da burada kimlerin işlem yaptığını da görebilirsiniz. Son değişimlere bakalım. M E C tamamen burada Teknosa payını boşaltmış. En yüksek alım da F N T'den, K U A'dan, D K H'tan gelmiş ama çok kayda değer ciddi alımlar değil. Bakın lot değişimi de son bir ayda üç buçuk milyon adet, yani Ekim sonu paylaşılan portföylere göre üç buçuk milyon adetlik bir satış olmuş Teknosa'da. Belki de bu da Ekim ayında kayda değer hareket yapmamasına yol açmış. Yani bu şekilde hisselere bakabilirsiniz. Bir de ben buraya bakın şuraya tıkladım. Endeksler kısmı var. Yani sadece bist yüze baksam ne olur? bist yüze baksam böyle daha düşük kurumsal yatırımcı takas oranı değişimleri görürüm tabii ki. Çünkü zaten kurumsal takas oranları yüksek. Bakalım neler olacak. Hemen tıklayalım. Burada başka değiştireceğim bir şey var mı? Şunu hiç gerek yok. Kurumsal takas oranı zaten yüksek. Onu sildi. otuz dokuz hisse gözüküyor. Bir de şu şirketi tutan fon sayısını arttıralım. Yani şu fon sayısını e, bist yüz senetleri neticede yirmi yapalım mesela. yirmi yaptığımda hangi büyük hisseler çıktı? Petkim, Doğaç, Anadolu Efes, e, Gesan, Gülermak diye devam ediyor. Bunların son bir aydaki getirileri bakın şurada görüyorsunuz. E, Gülermak oldukça kötü olmuş. Öncesinde kayda değer bir prim yapmıştı diye hatırlıyorum. E, Gülermak eksi altı ile e, son bir ayda. Ama genel olarak e, ya biraz da Borsa İstanbul'da da onu gözlemliyoruz ya, aslında bir iki hafta önceki videomda da vardı. Biraz daha böyle büyük hisselerin daha hareketli olmaya başlayacağı bir zaman dilimi gelecek gibi düşündüğümü ifade etmiştim. Birazcık bir kıpırdanma oldu geçen hafta. Ama hala tabii ki bu hisseler getiri tarafında oldukça kötü durumda. Bakın Petkim'in son üç yıl yüzde beş sadece performansı. E, Gesa'nın işte eksi yirmi yedi mesela son üç yıllık performansı. Şişe'nin son üç yıllık getirisi yüzde bir doksan bir. Tabii reel olarak herhangi bir getiri yok, götürü var e, maalesef. Bunlarda nasıl artışlar olmuş? Bakın fon sayısını da burada görüyorsunuz. elli sekiz fonda varmış Petkim. Ama tabii burada fon pozisyonlarının değişimi de önemli. Yani yetmiş fonda da olabilir ama miktarı azdır ya da doğru düzgün değişmiyordur. Bir iştah yoktur. Yani onlara da bakmamız gerekiyor. Mesela fon pozisyonları değişiminde Çok ciddi bir Ekim ayında düşüş olmuş. Nedeni de bir fonda çok vardı Petkim. Evet, D F I fonu, P Y R fonunda da varmış. Onlardan çıkış oldu. Gelenlerde de işte Ziraat Portföy'ün bist otuz endeksi hisse senedi yoğun yatırım fonu falan e, alım yapmış. Ama burada son zamanlardaki artışa bakmaya çalışacağım ben. O neyden kaynaklanmış? Şöyle yapalım. Yine fark diye görüyoruz burada. Ama Citibank yabancı var. Bakın on milyon adetlik. Yatırım fonlarını görüyoruz. beş nokta dört milyon adetlik. Hemen şu Citibank yabancının evet seyrine de bakalım. Ee, şu Ağustos sonunda yüz dört milyon adetmiş. Sonra yetmiş beşe düşmüş. Şimdilerde de seksen altı. Yatırım fonlarının durumuna bakalım. Bakın o sert düşüş D F I ve P Y R olması lazım. Sonrasında yatırım fonlarının yüz on iki milyon adet payı olduğunu gözlemliyoruz. Ak yatırımda sürekli bir artış var. Bakın bu da belki bir kurumsal olabilir, bireysel de olabilir, kurumsal da bilmiyoruz. Ama burada yüz on dokuz milyon adetten yüz kırk ikiye kadar çıkan, yüz kırk dörde kadar çıkan ve ne zamandır artan, bakın bir Eylül'den itibaren artan bir payda var. Yani bu şekilde hisseleri irdeleyebiliriz. Doğaç'a bakalım hemen. Doğaç'ta da bakın kurumsal yatırımcı takası yüzde otuz dört nokta doksan altıya çıkmış. Aslında hangi seviyeye yükselmiş? Eylül başındaki seviyeye tekrar gelmiş kurumsal yatırımcı takası ve bunda bakın Citibank yabancının önemli payı olmuş. iki milyon üç yüz bin adet arttırmış ve on üç milyona, on üç nokta ne kadara hemen bakalım. on üç nokta dokuz milyon adede çıkarmış. Şöyle haftalıkta da BOFA ve Citibank yabancıyı görüyoruz. Dolayısıyla kurumsal bakın Citibank yabancı şurada yeşil olarak görüyoruz zaten. Başka böyle sürekli yeşil olan Deniz Yatırım var. Ama ufak, çok ufak artışlar. Başka da çok gözükmüyor. BOFA'yı görüyoruz bir de. BOFA ve Citibank yabancının buradaki paylarını arttırması rol oynamış gibi gözüküyor. Yani kısaca bunu göstermeye çalıştım. Şu kurumsal takas oranı değişim benim e, sevdiğim bir filtreydi. Ve nihayet e, FinTables hisseler kısmında yer aldı. Şirketi tutan fon sayısı yine çok çok sık e, karşılaşabileceğimiz, kullanabileceğimiz bir nokta ve oradan belki kayda değer fon değişimlerinde gözlemleme fırsatı bulacağız. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya görüşmek üzere.